Bazı köylerde parayla gene yer vermiyor. on senedir bunu söylüyoruz, bağırıyoruz, yazıyoruz, gönderiyoruz. Hiç ne ses ne seda. Eğer sesimiz sedamız Ankara'ya kavuşsaydı, kulaklarına gitseydi, bugün bizim e, Urfa, Sayın Urfa e, Valisi ve Belediye Başkanı bizim toplumumuza katılırdı. E demek ki sesimiz kavuşmuyor. Demek ki biz e, bu kadar halimizi görür ne okul var çocuklarımız, kimi çocuğu okulda, kimi çocuğu okul okumuyor. E, okula giderken evimize e, hafta sonu eve kavuşmuyor. E, zaten köçeleri yerimiz yok. Daha Allah bir Allah'ın dağı Karacadağ'da elimizde var bir yayla var. O yayla da yarısı Diyarbakır tarafı elimizden aldı, orman ektiler. E orman ektiler, bu yüz bin koyunumuz var. Bu koyunumuz nerede barındıracak? Onun mahkemesi de var. Demek bu sesimiz hiçbir göçerlerin sesi bir yere kavuşmuyor. E, gelenler Ankara'da gelen heyet başım gözüm üzerine. Gene size e, teklif ediyorum, rica ediyorum. E, konumuz hep kitaplarda yazılıdır. E, Sayın dekanlarımıza katılıyor, Güneydoğu Dernek Başkanı katılıyor, üniversite şeyleri dekanları katılıyor. Bu on senedir bunu, bu her gün her gün git gel bu mahkeme değil. Biz devlete müracaat ettik on senedir. Gülsem Hanım'la Karacadağ günlerce evimde misafir olmuş. Halimizi günü en sonra Güneydoğu Dernek Başkanı e, bize yardımcı oldu bu on beş altı yedi senedir. E, bu demek sesimiz bir yere kavuşmaz. E, bu boşu boşuna mı gidiyor, bizi götür, getir, git, gel, toplantı var. Devlet bize bir dilekçe hakkınız kabul edilmiştir, hep size vereceğim. Devletin hazinesi çok. Biz devletin hazinesine saldırmıyoruz. Diyoruz ki devlet bizim hayvanımız için, hayvancılık için bize bir hazinesinde e, herkese bir ahır yapsın. Eğer devlete gene yardımda bulunuruz. Yalnız göçerleri yeri kalmamış, her taraf sürülmüş, tarla arazi olmuş, herkes kuyu kazmış. Artık geziyoruz tarlada, elimize yer geçmiyor. Bu halde bu sebepten müracaat ettik. Devletten on senedir müracaat etmişiz. Bütün arkadaşlarımız biliyor. İnternette var, gazetelerde var. Ee, gelen arkadaşlarım ve Güneydoğu Dernek Başkanı ve Mardin e, Milletvekili Sayın e, hepsine teşekkür ediyorum. Hep başım gözüm üzerine gelmiş. Benim yorumum bu kadar.
Evet, Eyüp Bey ağzına sağlık. Sizin adınıza Eyüp Bey konuştu ama sonra isterse ek yapabilir, sizler yapabilirsiniz. Eyüp Bey konuşurken aklıma şu geldi. Ya siz çok bir şey istemiyorsunuz. Bir ahır istiyorsunuz. Nerede? Herkesin evinin önünde değil. Ne olabilir? Bir yerde bir ahır yapılır. Bir okul istiyorsunuz. Yine belki üç dört okul tüm göçerleri kurtaracaktır. Ne istiyorsunuz? Bir elektrik su istiyorsunuz.
Çocuklarınızın eğitimi bu kadar. Yani yolunuz olsun. Siz orada en güzel ürünler üretirsiniz. En organik, en lezzetli ürünler üretirsiniz. Bundan eminim çünkü oraya biz geldik sizlerle birlikte o havayı